Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir uçak yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz mandal, karton, kağıt, makas ve çift taraflı bant. Öncelikle mandalımızın bu şekilde olması gerekiyor. Mandalımızın istediğiniz renklerde olabilir. Mandalımızın bu kısmına ve şu kısmına iki tane kanat yapacağız. Bu kanatları kartondan bu şekilde keserek yaptım ben. İsterseniz bunları renklendirebilirsiniz. Ben kahverengi olsun istiyorum. Şimdi bunları çift taraflı bandımla yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz üzere ilk kanadımı yapıştırdım. İkincisini yapıştırıyorum. Bu planör bir uçak olacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere kanatlarımızı yapıştırdık bu şekilde. Şimdi şu arka kısmını, yani şurasını kağıdımdan ben aynı renk kestim. Kırmızı. Kırmızımsı bir renk işte. Böyle bir şekil kestim. Bunu bunun arkasına yapıştıracağız. Hadi yapıştıralım.
Esra bilgisayar almadı.
Evet. Gördüğünüz üzere bunu da yapıştırdım. Bunu tek taraflı yapıştırıyorum. Bu çünkü kuyruğu. Buraya yapıştırdım. Şimdi bunun üstüne çift taraflı bandımla yine şöyle bir üçgen kestim. Bu da kuyruğunun şöyle üst kısmı olacak. Üç boyutlu duracak bu. Buraya yapıştıracağız bunu. Yatay yapıştırmayacağız. Bunun için yapıştırdığımız kuyruğun üstüne bir çift taraflı bant yapıştıracağım.
Evet. Şu anda arkadaşlar uçağımız hazır. Gördüğünüz üzere kuyruğunu da yapıştırdım burada. Şimdi arkadaşlar uçağımız bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Yapmanızı öneriyorum. Çok kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.